Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte odamı tanıtacağım. Odam birazcık dağınık olmuş olabilir çünkü daha yeni kalktık. Şu an saat kaç? Abi şu an saat akşamın 3'ü ve sabah olmaya az kaldı. Yani bir 2-3 saat kaldı. O yüzden videoyu hemen çekmem lazım. Şu an ailem gitmiş başka bir odaya. O yüzden tek başımayım ve odayı tanıtacağım. Odamı tanıtmadan önce sizden şunu istiyorum. Bu benim ilk videom ve sizden 600 abone olmamı istiyorum. Abi eğer bu videoya 16.000 like gelirse, bak çok az, 16.000 like gelirse bu videonun ikinci serisini yapacağım. Umarım yapabilirim. <laughs> Yapabilirsem açacağım videoyu. Evet, şimdi evi tanıtacağım. Ama like istiyorum. Ve abone olmanızı istiyorum. Hadi gelin odamı tanıtıyorum. Arkadaşlar şimdi ilk olarak benim doğum günümü tanıtacağım. Zaten 6 yaşında değilim ben. 9 yaşına geldim. Bakın sticker yapıştırdım şuraya. <laughs> Spiderman'li. Abi Spiderman yaptım. Şu şekilde. Muhammed Ali 6 yaşında değil abi. Bunu şey yapmayın. Şurada 6 yaş diyor. Aslında bu 9 olacak ama 6. Bu benim eski doğum günüm. Evet, şimdi sıra benim patiklerime. Evet, patiklerim şu şekilde. Spiderman'li. Diğeri de burada. Bırakıyorum. İzleyin şimdi bir dakika. Bak. Şimdi bu şekilde değil mi? Bu şekilde arkadaşlar. Bir dakika. Heh. Şimdi ters tarafa alıyoruz ve <laughs> gördünüz mü? Bak. Hemen düz duruyor. Ne şunu ters atarsak hemen düz duruyor. Patiklerin hepsi bu şekilde. Arkadaşlar bir şey. Balonlar bakın. Şu balonlar. Bunu kardeşim gösteremem. Şu an diğer odada. Arkadaşlar ben hemen geleceğim. Siz de o sırada beni bekleyin. Neyse artık ne yapacağız? Bekleyeceğiz. Size şimdi bir yere koyuyorum. Hemen bir dakika alacağım. Tamam mı? Hemen şuraya geçiyoruz. Heh, tamam. Bekleyin burada, ayrılmayın.
Geldi be abi. Geldim. Bakın şurada benim ayıcık var. Bu ayı. Abi bu ayıyı bir ay şu şekilde yaptım ama bir şey olmaz. Bu arada karneniz nasıl, takdir alan var mı? Takdir alanlar yoruma yazsın. Bu arada 15 tatilden sonra kendi hikayemi koyacağım. Tabi bizim sınıfta. Umarım dua edin. Okuyan var mı? Abi bakın şimdi göstereceğim size. Bir dakika. Bakın abi. Nerede? Şu yazıyı gören var mı acaba? Şu yazıyı gören var mı? Bakın buraya neler ekledim. Bak şu yazıya bakar mısınız? Yani bu emek emek. Emek harcadım ben bunun için.